Bu haftaki konumuz İmparator Fatih Terim ama öncesinde size çok güzel bir parkı tanıtmak istiyorum. Ee, Birmingham şehrindeki Cannon Hill Park. Ee, bizim Kenan gibi bir şey, Cannon Hill. Kenan'ın yeri diyebiliriz kısaca. Şehrin merkezinde tahmini yirmi yirmi beş futbol sahası büyüklüğünde çok güzel, doğal bir park. Ee, çok az insan yapımı, e, yapılar var. Hafta sonları çok yoğun oluyor bu park. Ee, gördüğünüz gibi insanlar güneşleniyor. Çünkü burada güneş büyük bir nimet. Bu açıdan, e, Türkiye cidden cennet. Pek çok İngiliz fırsat buldukça Türkiye'ye tatile gelmek istiyor. E, durumu iyi olanlar Türkiye'den yazlıklar alıyorlar. Hatta geçen bir arkadaşımız, Türk arkadaşımızı İngiliz hocası Türkiye'deki yazlığına davet etmiş. Gel bir gün misafirimiz ol diye. Bu da üzüleceğimiz bir konu. Artık suçlusu kimse onlar Allah'a havale ediyoruz. Ee, bugün, e, bu videoyu bu parktan hazırlamayı düşünüyorum. Hafta sonu insanlar buraya akın akın geliyorlar. Dönelim asıl konumuza. İmparator Fatih Terim. Türk futbolunun renkli siması, mimikleri, motivasyon konuşmaları, başarıları, ikili ilişkileri ve hatta birçok farklı özelliğiyle Türk futbolunun en çok konuşulan, en çok sevilen ismi. Hatta gelmiş geçmiş en başarılı antrenörü mi acaba? Bugün bu konuyu irdeleyeceğiz. Şimdi sen bize hocanın başarılarını mı anlatacaksın diyenleri duyuyor gibi oluyorum. Hayır, bugün Fatih Terim'in başarılarından ziyade başarısızlıklarını anlatacağım. Ee, Galatasaraylı spor severler, e, hemen UEFA şampiyonluğu, Süper Kupa şampiyonluğu, lig şampiyonlukları diye saymaya başlayacak ama, e, bir otuz yıl, elli yıl hala bunları mı konuşacağız? De genel bazda bunları değerlendirdiğimizde gerçekten bunlar başarı mı? Bunların cevabını arayalım, gelin birlikte. Terim'i tekrar hızlıca bir tanıyalım. Adanalı, altmış beş yaşında, UEFA Pro lisanslı, Galatasaray başta olmak üzere Ankara Gücü, Göztepe, Fiorentina ve Milan'ı çalıştırmış. Ayrıca uzun yıllar milli takım antrenörlüğü yapmış tecrübeli bir isim. Kendisi de eski bir milli futbolcu olan Terim, e, UEFA Kupası'nı kazanan ilk antrenör. Ayrıca Süper Kupayı da Türkiye'ye getiren ilk antrenör. Galatasaray'da birçok kez şampiyonluk yaşamış. iki bin sekizde Avrupa Şampiyonası'nda milli takımı üçüncü yapmış. E, son derece başarılı görülen bir antrenör. Ama otuz yıl boyunca yaptığı başarıların yanında boş geçen sezonlar onun nasıl bir antrenör olduğunu daha iyi anlatıyor.
Adam daha ne yapsın, ağzıyla kuş mu tutsun diyenleri duyar gibiyim ama e, başarı benim için futbolda, sporda sadece belli kupaları kazanmak, şampiyon olmak değil. Altyapı adına neler yapıldı, ahlaklı bir spor e, süreci geçirildi mi, Türk futboluna hangi gençler kazandırıldı, e, milli takım, Türk futbolu, Türk takımları nerede? Bunlar da benim için en az şampiyonluklar kadar önemli. Çünkü sürdürülebilirlik e, sporda daha çok önem kazandı. Bir kere UEFA Kupası'nı kazanmak artık hiçbir şey ifade etmiyor. Çok sıradan takımlar artık UEFA Kupası'nı kazanıyor. Biz iki bin yılında kazandığımız UEFA Kupası'nı konuşuyoruz hala. Bugün UEFA Kupası'nı kazanmak Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmakla eşdeğer bir şey. Ee, ama bugün hiçbir Türk takımı Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkamıyor. U E F A'da da tekrar bir kupa gelmiyor. O yüzden bunları tekrar irdelemek, düşünmek gerek. Gelin birlikte Terim'in başarısızlıklarına göz atalım. doksan dört Dünya Şampiyonası elemeleri, başarısızlık. Ardından doksan altı Avrupa Şampiyonası, golsüz ve puansız veda. Ardından iki bin on, iki bin altıda Terim'i tekrar milli takımın başında Dünya Şampiyonası'nda görüyoruz. Hemen öncesinde Ersun Yanal'la başlıyor milli takım Dünya Şampiyonası elemelerine. Son derece başarılı bir grafik çiziyor. Gol atmada belli sıkıntılar yaşasa da Ersun Yanal'lı milli takım son yılların en güzel futbolunu oynuyor. Ben de şahsen en çok umutlu olduğum yıllardan birisiydi. Ama Terim yine yapacağını yaptı. Bir şekilde Ersun Yanal'ı saf dışı bırakıp milli takımın başına geçti. Ama sonuç yine başarısızlık. iki bin on, iki bin altı Dünya Şampiyonası'na da gidemedik. iki bin on Dünya Kupası, tahmin edin takımın başında kim var? Yine İmparator Terim. Sonuç yine başarısızlık. Geliyoruz iki bin on dört Dünya Kupası'na. Takımın başında genç antrenör Abdullah Avcı var. Bugün herkes tarafından takdir edilen Abdullah Avcı milli takımda yeni bir şeyler denemeye çalışıyor. Ama bir bakıyoruz yine Terim bir şekilde Abdullah Avcı'yı Ersun Yanal gibi devre dışı bırakarak takımın başına geliyor. Ee, sonuç yine başarısızlık. iki bin on dört Dünya Kupası'na da veda ediyoruz. Takvimler iki bin on altı yılını gösteriyor. Bakıyoruz yine Terim yetmiyor, bir daha takımın başına geçiyor. Böyle bir şey mümkün mü cidden başka ülkede merak ediyorum. Bu kadar Dünya Şampiyonası ve Avrupa Şampiyonası'ndan alıkoymuş bir antrenör milli takımın başına defalarca tekrar getirilebilir mi? Evet, Türkiye'de o oluyor. Terim tekrar iki bin on altı Avrupa Şampiyonası elemeleri için takımın başına geçiyor. on altı takım yerine yirmi dört takım Avrupa Şampiyonası'na davet edilince bu kez Terim'le Avrupa Şampiyonası'na gidebiliyoruz çok şükür.
Ama iş tabii Avrupa Şampiyonası'na gitmekle kalmıyor. E, gruplarda da ciddi bir mücadele söz konusu ve Terim yine bizi gruplarda başarısız bir şekilde temsil ediyor. Gruplardan çıkamadan Avrupa Şampiyonası'na da veda ediyoruz. Bitti mi? Bitmedi. iki bin on sekiz Dünya Şampiyonası. Tahmin edin takımın başında kim var? İmparator Terim. Hatırlarsınız Arda Turan İmparator Terim kavgalarını. Dünya Kupası gibi önemli bir turnuva öncesi hazırlıklarda bu iki ismin kavgası takımın başarılarının önüne geçiyor. Sonuçta yine Dünya Şampiyonası'na gidemiyoruz. Terim milli takımın başına tam sekiz defa geliyor. Bu sekiz defa içinde sadece bir kere iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda üçüncü oluyoruz. Geri kalan yedi sene, yedi dönem tamamen hüsran. Hiçbir Dünya Şampiyonası'na, hiçbir Avrupa Şampiyonası'na katılamıyoruz. Ve gelelim Galatasaray'daki başarısızlıklarına. Ee, o kadar uzun süre Galatasaray'da görev yapıyor ki başarısızlıkları çok gündeme gelmiyor. Sürekli başarıları gündemde tutuluyor. Ve ayrıca çok uyanık birisi olduğu için Sayın Terim sadece takım iyi olduğunda takımın başına geçiyor. Bütçe iyiyse, takımın durumu yerindeyse, taraftarın desteği tamsa takımın başına geçiyor. Eğer şartlar olgunlaşmamışsa Galatasaray'ın başına hiçbir zaman geçmiyor. Terim'in olduğu dönemlere bakın. En iyi transferler o dönemde yapılmış. Takım bütçelerinin en yüksek olduğu dönemler. Taraftar ilişkileri, kamuoyuyla, basınla, hükümetle ilişkilerin hep iyi olduğu dönemler. Bu da haliyle başarıları getiriyor. Yani şöyle diyebiliriz, Terim hep iyi günde takımın başında, kötü günde takımın başında olmayı tercih etmiyor. Bu yüzden de başarısızlıkları haliyle az Galatasaray'da. Ama milli takımda her halükarda başarısız oluyor. Toparlayacak olursak son otuz yılda Terim bizi birçok dünya şampiyonasından, Avrupa şampiyonasından men etti. Galatasaraylı taraftarlar açısından pek çok sezonu kötü geçirmesine neden oldu. Şampiyonlar Ligi'nde, Türkiye Ligi'nde başarısız olunan sezonların bizzat sorumlusu Terim ya da başka bir antrenör takımının başındayken yaptığı müdahaleler de bizzat Galatasaray'ın ya da Türk futbolunun başarısız olmasına sebep oluyor. Çünkü Terim e, adı üstünde tam bir imparator. Futbolu kendi başına bırakmıyor. Futbolun imparatoru olduğunu düşünüyor. Hatta ben de buna inanıyorum. Şu an Türk futbolunu yöneten, kontrol eden, antrenöründen hakemine, futbolcusundan yöneticisine, spor çalışanından köşe yazarına kadar hepsi üzerinde ciddi bir gücü var. Birçoğunu yönetiyor, kontrol ediyor. Terim'in karşısına çıkabilecek neredeyse hiçbir spor elemanı yok.
Şu soru sorulabilir. Terim gibi başarılı bir ismi neden eleştiriyorsun? Ondan daha iyisi yok Türkiye'de. Diğerleri onun yanına bile yaklaşamıyor. Evet, yaklaşamıyor. Terim'in olduğu bir sistemde yaklaşamaz zaten. Çünkü her yeri kontrol ediyor. Başka kimsenin başarılı olmasını istemiyor. Bir spor adamı olarak e, bu işin okulunu okuduk. Yıllarca futbol oynadım. Pek çok ülkeye gitme imkanım oldu. Şunu açık gönüllülükle söyleyebilirim. Türk futbolundaki yetenek bir Portekiz'den, İspanya'dan, Brezilya'dan geri değil. Ama sonuç olarak biz onların yetiştirdiği futbolcuların yüzde birini yetiştiremiyoruz. Onların kazandığı başarıları hem milli takım seviyesinde hem kulüp seviyesinde elde edemiyoruz. E, bu iş sadece politikayla mı alakalı? Hayır değil. İspanya ya da Portekiz, hatta Brezilya, bunlar çok iyi yönetilen ülkeler değil. Bu ülkelerde de krizler yaşanıyor, depremler oluyor, darbeler yaşanıyor, politik çıkmazlar var, ekonomik sorunlar var ama futbolu bir şekilde güzel yönetebiliyorlar. Futbol en azından daha siyasetten uzak ya da tek bir gücün elinde değil. Bu gücün de kimin olduğunu artık tahmin edebiliyorsunuzdur herhalde. Bunların suçlusu tek başına Terim mi? Hayır değil tabii ki. Türk Futbol Federasyonu da en az onun kadar suçlu ya da Türk siyasetini yönetenler de en az e, Terim kadar bu işte pay sahibi. Sonuç olarak tabii ki Terim takımın başına gelmek isteyecektir, milli takımı yönetmek isteyecektir. Bunlar insani duygular. Herkes bunun için mücadele edebilir. Benim ortaya koymak istediğim şey, Terim'i bir milli kahraman gibi sunmaya çalışıyorlar. Yani bizzat bunu kendi organize ediyor aslında ama bence öylesine bir milli kahraman değil. Ee, sadece egolarını tatmin etmeye çalışan bir antrenör. Özellikle milli takıma gelip başarı sağlamak istiyor. Türk tarihinde kalıcı olmak istiyor. Kendince e, herkesten daha başarılı olduğunu ve kimsenin ondan daha iyi olamayacağını göstermeye çalışıyor. E, Türkiye'de bu başarıyı yeterince sağladı. Milli takımda da yapmaya çalışıyor ama e, milli takımda tabii bu işler o kadar kolay değil. Her seferinde hüsran yaşıyor. Düşünün ya, otuz yıldır biz hiçbir Avrupa Şampiyonası'na doğru düzgün katılamıyoruz. Gruplardan çıktığımız zaman seviniyoruz. Ee, üçüncü olduk bir kere Dünya Şampiyonası'nda. O zaman e, Şenol Güneş vardı. Bir kere de Fatih Terim'le Avrupa üçüncüsü olduk. Ne kadar sevindiğimizi hatırlıyorum. Yani biz millet olarak, ülke olarak hak ettiğimiz bu değil. Bundan çok daha fazlasını hak ediyoruz. Bunun da başındaki sorumlu Terim. Çünkü öyle bir ağ kurmuş ki Türk futbolunu kendi yönetiyor. Onun izni olmadan hiçbir antrenör yükselemez. Onunla ters düşen hiçbir futbolcu kulübünde barınamaz. Ya da bir yerlere gelmek isteyen hakem bir şekilde Terim veya Terim'le ilişkili birileriyle temas etmek zorunda. Onlardan taraf olmak zorunda. Yaklaşık yirmi yıldır sporun içinde aktif olarak yer alıyorum. Yıllarca futbol oynadık. Farklı branşlara yöneldik. Spor akademisi okudum. Sonrasında e, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde çalıştık.
Küçük yaşlarda ben de bir fanatik taraftardım. O zaman Fenerbahçeliydim ama bugün geldiğim noktada herhangi bir takıma sempati duymuyorum. Benim için bütün takımlar aynı. Çünkü birçoğu belli değerlerden uzaklar. Tamamen kapitalist bir kulüp haline gelmiş durumdalar. O yüzden Galatasaraylı kardeşlerim beni yanlış anlamasın. Amaç Galatasaraylı bir antrenöre e, leke atmak değil, Türk futboluna katkı sağlamak. Benim için Şampiyonlar Ligi'ni Galatasaray'ın ya da eskiden tuttuğum takım olan Fenerbahçe'nin alması arasında inanın hiçbir fark yok. Artık uzağım çünkü Türk futbolunun içindeki pislikleri daha iyi görebiliyorum bu alanda çalıştıkça. Sizin de e, bunları görmenizi istiyorum. Taraftarlık, bir takımı tutmak, e, gönül vermek güzel şeyler ama gerçekleri de bilmekte fayda var. O yüzden Galatasaray'la ilgili eleştiri olarak kabul etmeyin. Galatasaraylı taraftarlar lütfen beni affetsin. Amacım Türk sporuna katkı sağlamak. Kanalımı takip etmeye devam edin. Videomuzu beğenin, abone olmayı hiç unutmayın zaten.